Yasa dışı bahis yaptıkları ve insanları teşvik ettikleri iddiasıyla tutuklanan sosyal medya fenomeni Yağmur Şifa Yaprak'a dava açıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu'nca yasa dışı bahse teşvik iddiasına ilişkin tutuklanan Yağmur Şifa Yaprak hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. İddianamede Yaprak hakkında kişileri reklam vermek ve sair surette spor müsabakalarına dayalı sabit ihtimalli veya müşterek bahis ya da şans oyunlarını oynamaya teşvik etmek suçundan bir yıldan üç yıla kadar hapis ve üç bin güne kadar para cezası talep edildi. İddianame değerlendirilmek üzere Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Yasa dışı bahis soruşturmasında Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç için de üç yıla kadar hapis istenmişti. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'ın ev hapsi şeklindeki adli kontrol tedbiri kaldırıldı. Erbil hakkında haftada bir gün imza atmak şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verildi.